Selamun aleyküm.
Aleyküm selam diyelim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Aslında şunları söyledik. Çok da bir şey kaçırmadık yani. Birbirimizi özlediğimizi, iki haftadır, bir hafta aslında program yapmadığımızı ama insan bir şeye muhabbet kurmaya başlayınca, ünsiyet kurmaya başlayınca e, arada çok mesafe var gibi zannediyor. E, adamın bir tanesine İslam'ın emirlerini çok önemsemeyen birisine demişler ki namaz kılıyor musun demişler. Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama, bayramdan bayrama demiş. Peki demişler alkol hani alıyor musun? Akşamdan akşama demiş. Yani kendine o kadar ki uzak geliyor bazı şeyler. İnsan muhabbet kurduğu şeyle zaman kaybını, şey, zaman aralığını çok fazla olduğunu zannediyor.
Evet.
Hatta benim çok sevdiğim bir şarkı var. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel bir şarkı. Ben ara sıra dinlerim.
Hı hı.
Şimdi şöyle ki normalde sohbet konularımızı dediğim gibi aslında ben de bundan bahsediyordum ses kesilmeden önce. Böyle hayatımda yaşadığım ya da arkadaşlarımın, çevremin etkilendiği olaylardan esinlenerek yapıyorum. Ama bugünkü sohbet konusu benim için biraz özel. Çünkü bu hafta demeyeyim, yıllardır bir kararsızlık yaşıyorum her şey için. Yani gerek mesleki hayatım olsun, gerek arkadaşlarımla alakalı bir karar almam gerekiyorsa, ailemle alakalı bir karar almam gerekiyorsa kendim için hep bir kararsızlık yaşıyorum ama çevremdeki herkese de o konular hakkında aslında akıl veriyorum. Ya da bu danıştıkları ilk kişi ben oluyorum. Bu yüzden bugün bir Müslüman kararsız olduğu durumlarda ne yapmalı ve bu durumdan nasıl kurtulabilir onu işlemek istiyorum. Aslında sen sohbete başlamadan önce çok güzel bir şey söyledin. Bir Müslüman kararsız olmamalı. Ama oluyor işte. <laughs> Şekil A'da ben ve şu an bir kararsızlık yaşıyorum. Bugün biraz araştırma yaptım. Güzel insanların sözlerinden vesaire ee, ve bu durumlarda ne yapmamız gerektiğiyle alakalı birkaç fikir edindim kendimce. Gerek çevremden olsun, gerek e, sosyal medya hesaplarından olsun. Araştırabildiğim kadar araştırdım ama önce bu durumda senin e, ne düşündüğünü merak ediyorum.
Bu biraz yaşla alakalı, tecrübeyle alakalı, biraz işsizlikle de alakalı. <laughs> Hani şey diyorlar ya, işsiz adam her gün iş kurarmış. Akşam yatağa başını koyduğunda yine işsizmiş.
Batarmış.
Sabah uyanır yine başlarmış bir sürü iş kurmaya. Akşam olurmuş yine işsizmiş. Yani senin şu anki psikolojini anlayabiliyorum. Üniversiteye hazırlanacaksın. Bir takım hedeflerin var, hayallerin var. Bu hayallerin hayatla örtüşmemesi var.
Hı hı.
Bununla alakalı aldığın eleştiriler var. Bu eleştirilerle isteklerin arasında gelgitler yaşıyorsun. Ee, işte bizim sana tecrübelerden kaynaklı söylediğimiz bazı şeyler var. İşte şu mesleği seçersen bir kadın olarak bu zorlukları yaşayacaksın.
Zorlanıyoruz.
Şu mesleği seçersen bir Müslüman olarak şu zorlukları yaşayacaksın. Ve dolayısıyla insan seçimlerinin hayat boyu etkisinde yaşıyor ya. Mesela Müslüman olmayı seçiyorsun, ahirette cennete gidiyorsun. Müslüman olmayı seçmiyorsun bu dünyada, sonuçlarını ahirette cehenneme giderek seçiyorsun. Yani her birimiz sonuçlarımızı ve kaderlerimizi seçimlerimizle belirlediğimiz için sen yaştaki insanların karar verirken istekleriyle gerçekler arasında gidip gelmesi çok normal bir şey.
Evet, kesinlikle.
Sen şu anda isteklerinle gerçekler arasında gidiyorsun, geliyorsun. Bunu bir kararsızlık olarak değerlendiriyorsun. Ama zaten sonuçta son noktaya geldiğinde kararını vereceksin. Bence şu anda belki de birileriyle konuşurken ve şu mu olsa bu mu olsa derken kendi kendine istişare de ediyor olabilirsin. Buna kararsızlık demeyelim.
Evet.
Bir tefekkür, bir tezekkür de olabilir.
Evet, aslında ben kararsızlığa kötü anlamda bakmıyorum. Mesela bir durumda kararsız olmak, birden fazla planının olması ve hangisi arasında bir seçim yapabileceğini düşünüyor içinde olmak. Yani düşünmek üzerine kurulu görüyorum.
Ama seçim zamanına kadar.
Tabii ki. Seçtikten sonra kararsızlık diye bir şey olmamalı. Aksine o seçtiğimiz duruma, plana sımsıkı bağlanmalı ve elimizden geleni ardına koymadan o yolu aşmalıyız. Hani diyorlar ya, başarı aslında hemen duvarın arkasında. Yeter ki sen o duvarı aşmak iste ve hiçbir şekilde ondan vazgeçme diye. Gerçekten de öyle. Mesela ben kararsız olan birini kendim aynaya baktığımda mesela kararsızlıklarımla kendi kişiliğime bakınca böyle e, yarım bir insan görüyorum. Mesela insanlar yarım kalır, yarım bırakılır ya da e, yarım doğmuş olabilirler. <laughs> Ve bunlarla alakalı ben şöyle bir şey yaptım. Ben şiir yazıyorum ve şiirde eğer kelimeler arasında kararsız kalırsam aklım direkt e, nasıl desem şiir şiir olmaktan çıkıyor ve bambaşka bir şeye dönüşüyor. Mesela diyorum bir yazar, çok sevdiğim kitaptan bir söz mesela. Burada başka bir söz olsaydı bu kadar konuşulur muydu mesela bu, bu söz diyorum. Yavuz Sultan Selim'in de kararsızlıkla ilgili bir sözü var. Onu paylaşmak isterim tabii ki. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Mesela bu kelimeler yerine başka kelimeler kullanılsaydı Yavuz Sultan Selim'in bu kelimesi örnek alınır mıydı?
Ya da Yavuz Sultan Selim tecrübeleriyle oraya gelmeden bu cümleleri söyleseydi bu kadar tesir eder miydi?
Evet, ciddiye alınır mıydı?
Şimdi buna benzer cümleleri belki bir başkası da hayatın içinden söylemiştir. Ama işte Yavuz Sultan Selim bir padişah olduğu için ve bir takım tecrübelerle bu sözü söylediği için, yani hariçten gazel okumadığı için bu sözlerin senin üzerinde tesiri var.
Hı hı.
Mesela şöyle düşün. Hiç evlenmemiş birisinin evli birisine vereceği nasihatlar Bazen havada kalır. Onun için denmiştir ya, bekara hanım boşamak kolaydır diye.
Evet. Evet.
Ya da işte mesela çocuk anne olmak, anne ol ki anne kıymeti, baba ol ki baba kıymeti bilesin diyorlar ya. Yani şimdi sen anne olmadan başlıyorsun. Ben anne olsaydım şöyle yapardım, böyle yapardım ama anne olduğunda bakıyorsun ki evlatken söylediklerini söylemiyorsun. Aslında sana göre, göre hani buradan görünen bu kararsızlık dediğimiz şey aslında olayı tanımamak, olayı bilmemek, idrak etmemekten kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi mesela Yavuz Sultan'ın sözü neydi? Bakabilir miyim?
Şurada.
Şurası. Evet. Cesaret insanı zafere götürür. Şimdi sen komutansın ve ölürüm korkusuyla risk almıyorsun. Böyle olmayınca sen zafere gidemezsin ki.
Kesinlikle.
Tarık bin Ziyad'ı biliyorsun tarihte. Endülüs'te gemileri yaktırıyor.
Evet.
Bakıyor ki artık asker gemilere binip denize açılma umuduyla savaşmakta şey davranacaklar. Tembel davranacaklar, korkak davranacaklar.
Korkak.
Belki hareketini benimseriz ya da benimsemeyiz ama gemileri yakıyor ki e, ellerinden gelenin sonuna kadar neyse onu yapsınlar. Şimdi burada e, cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye götürür. Öyle kritik bir noktadasın ki karar vermek zorundasın. Mesela araba kullanırken bu çok önemli. Arabayla sen gidiyorsun, trafikte birisi e, hızı basmış geliyor ve sollarken yanlış solluyor, belki işte hatalı şeride geçiyor falan. Senin orada saliselerle vereceğin karar ve hareket kazayı daha az zararla şey yapabilir, sonuçlandırabilir. Ama o karar verme sürecini uzun bir vakte yaydığında, şunu mu yapsam bunu mu yapsam dediğinde, ben bunu Ankara'da bir kursa gitmiştim. Orada göstermişlerdi. Kursa katılmadım da yani tanımak için gitmiştim. D K D diye bir kurstu. Düşünmek ve hızlı hareket etmekle alakalı şöyle bir örnek vermişti. Şimdi bu bardak şöyle duruyor. Ve bardakta temayül başladığı yere kadar yere doğru düşecek. Annen karşıdan diyor ki ay düştü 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 diyor. Bardak düşüyor. Ama işte orada diyelim dua bakıyor, düştü demiyor. Koşuyor ve geliyor bunu tutuyor. Yani burada ne oldu? Hızlı hareket eden sonuçları değiştirdi.
Evet.
İkisi de gördü ama birisi hızlı hareket etti, sonuçları değiştirdi. Diğeri panik yaptı, sonucu değiştirmedi. Mesela eşya yandığında da panik yapan yangının büyümesine neden olur. Koşup onun üstüne bir battaniye örten ya da bir şey örten şey yapar. Diğeri neydi? Hmm, Kararsızlık tehlikeye, korkusu, korkaklık ise ölüme götürür.
Korkaklık da öldürür.
Yani insanın kahramanlık göstermesi gereken yerde tir tir titremesi, zaten öleceksin.
Evet. Evet.
Her halükarda öleceksin. Aman affet beni, ne olur affet beni falan dediğinde aslında düşmanını da zevklendiriyorsun. O senden zevk alarak öldürmeye başlıyor gibi.
Evet. Bir film izlemiştim.
Bir minibüs var ve o minibüse bombalı bir adam biniyor ve minibüsü patlatacağım patlatacağım diyor ve bütün herkes günahkarlar, yani insanlar, hepimiz günahkarız, işlediğimiz günahlar vesaire var tabii ki. Hemen Allah'ım beni öldürmezsen kapanacağım. Allah'ım beni öldürmezsen borçlarını kapatacağım. Söz veriyorum kumarı ve alkolü bırakacağım diye dua etmeye başlıyorlar. Sonra her şey bitiyor. E, sinyal kesici olduğu için karşıdan gelen arabalarda mesela valiyi öldürmek için, ama valinin aracında sinyal kesiciler oluyor. Bu yüzden bomba patlamıyor. Adam tutuklanıyor ve bir bakıyor minibüsçü, hani verdiğiniz sözlere ne oldu diyor ama kimse o verdiği sözleri hatırlamıyor bile. Unutmuşlar. Aslında böyle. Ben kararsızlıkla alakalı e, danıştığımda annem mesela şey demişti bana. Bir insanın kendini tanımaması. Yani bir insan kendini tanıyorsa kendine zaman ayırır ve zaman ayırdıkça da hem kendini tanır hem de kararsız durumlarla örtüşmek zorunda kalmaz. Bunlara karşısına gelmez. Ve benim gönlümce de, yani düşüncemce de şöyle, çok komik bir şey oldu, cümle oldu.
Hı hı.
Benim düşünceme göre de şöyle ki e, kararsızlık, mesela ben kendi kararsızlıklarıma bakıyorum. Hep geçmişteki yaşadığım olaylar. Ha diyorum ben böyle düşünmüştüm ama bu başka bir şekilde olmuştu. Şimdi de öyle olabilir diyorum mesela. Bu yanlış. Geçmişe takılı kalmamalıyız. Mesela arabadan örnek verdin, ben de vereyim. Arabanın ön aynası, yani ön camı dikiz aynasından daha büyük. Dikiz aynasından arkasını, ön camından da önünü görüyoruz. Aslında bunu geçmişimize benzetirsek dikiz aynasına bakıp geçmişte kalanlara bakmak yerine ön camla ilgilenip önümüze baksak ne kaza yapacağız ne de başka bir durumla karşı karşıya geleceğiz.
Hiç bakmazsak?
Bak, arada bir bakın canım.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hani mesela sıkıldınız.
Dikiz aynasına sık sık bakacaksın ama dikiz aynasındaki bakmanın <clears throat> sebebi arkadan gelebilme ihtimali olan e, hataları ya da şoförleri görmen için gerekli.
Evet. Tabii ki.
Ama hep dikiz aynasına bakarsan sen öndekine çarparsın, öndekine e, zarar verirsin.
Hı hı.
Yani dikiz aynası arkadan gelebilecek ihtimaller için, ön tarafımızda önden gitmemiz gereken yollar için koyulmuş bir mekanizma. Üstelik e, arabadan örnek verdiğin için söylüyorum. Arabanın sağında ve solunda da aynalar var.
Evet.
Ee, bazen dikiz aynası değil sağ sol aynaları, bazı şoförler sağ sol aynalarını daha fazla kullanırlar. Sağ sağ taraftakini gösterirken sol sol taraf ve onun da odak noktası bile çok önemli.
Evet.
Yani aynanın tek başına varlığı orada bir şey ifade etmiyor odaklanmamışsa. Onun için dikkat edersen, hayır, ayar düğmeleri vardır.
Tümsek aynalar.
Şoför koltuğa oturduğunda ilk yapması gereken şey aynaları düzeltmesidir.
Evet, bir şey yap.
Mesela aynaları düzeltmediğinde, ehliyet sınavına girdiğinde bu kaybetme nedeni olabiliyor.
Evet.
Odak noktanı yakalayacaksın ki hayatın da odak noktalarını yakalamamız lazım.
Kesinlikle.
Şeytan konu konuyu bir yere götürdü. Şeytan mesela Kur'an-ı Kerim'de şey diyor. Senin kullarını azdıracağım. Onları önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından yakalayacağım diyor.
Aynen arabadaki hassasiyetimiz gibi. Şeytan bana sağdan nasıl gelecek? Aynaya bakmam lazım. Soldan nasıl geliyor? Ona bakmam lazım. Dikiz arkadan nasıl yakalıyor beni? Özellikle de arkadan ve önden yakalıyor daha fazla.
Evet.
Böyle.
Kesinlikle. Daha güzel bir örnek oldu. <laughs> Bunu örnek almalıyım.
Hı hı.
Örnekleri örneklendirmek önemli. Şimdi şöyle ki ben e, kararsızlıkla alakalı bir şey de fark ettim. Bir arkadaşımla konuşuyorum bugün. Hani kafamda hemen hemen tamamdı kararsızlığı konuşacağımız ama bu hafta mı gelecek hafta mı bilemiyordum. Bir sordum mesela namaz neden kılmıyorsunuz diye. İşte masadan birkaç arkadaşım bazı şeyleri söyledi. Ve e, bir tanesi dedi ki çok kararsızım namaz konusunda, vaktim yok, yetişemiyorum. Arada bir kılıyorum sonra bırakıyorum. Sonra bunu da kararsızlığına bağladı ve o zaman da aklıma şey geldi. Hani az önce bir örnek verdim. Ben şiirde kelimeyi nereye koyacağımı bilmezsem, kelimelerle özdeşmez, özdeşleşmezsem, kelime dağarcığımı geliştirmezsem şiir şiir olmaz. Namazı doğru dürüst kılmazsam ki bunun namazı doğru dost doğru kılın diye bir ayet varken kılmazsam, arada bir bırakırsam, sonra yeniden başlarsam bu namaz namaz olur mu acaba?
Yani kıldığın namazları adam gibi kılıyorsan namaz olur da senin üzerinde koruyucu tesir yapar mı?
Tabii ki. Heh, evet.
Mesela onlar namazlarını muhafaza ederler diyor bir ayet-i kerimede ya da salatlarını muhafaza ederler diyor.
Hı hı.
Aslında buradan şunu da anlıyoruz. Yaptığın her işi aynı zamanda sen muhafaza etmelisin. Sen korumalısın ki o iş dağılmasın. Mesela yemek yapıyorsun. Ee, havanın çok sıcak olduğu zamanlarda buzdolabına koymazsan bir iki saat içerisinde o yemek bozuluyor. Şimdi yemeği yaptım canım bana ne, önemli olan yemeği yapmak dersen ve onu buzdolabına koymaz muhafaza etmesen o yemek bozuluyor ve çöp oluyor.
Evet.
İbadetler için de böyle. Ya ben orucu tutuyorum, Allah ister kabul etsin ister etmesin. Ama mesela hadis rivayetlerinde falan şey diyor ya, oruç tuttuğunuzda sadece midenize tutturmayın. Birisi size kötü söz söylediğinde, sinirlendiğinde deyin ki ben oruçluyum. Yani aynı zamanda orucun üzerimdeki fonksiyonu nedir? İradeyi güçlendirmekse sen beni istediğin kadar kızdır.
Hı hı.
Ben sana diyorum ki Azra, bugün beni kızdıramayacaksın, ben oruçluyum.
Evet, aslında orada sinirime oruçluyum, öfkeme oruçluyum, kötü sözlere oruçluyum. Kesinlikle böyle. Hani şey biz küçükken din kültürü hocamız hep şey derdi. Sakın küfür etmeyin, kötü söz etmeyin, orucunuz bozulur.
Hı hı.
Ondan dolayı ben çok korkardım böyle kötü sözler söylemeye. Tam Furkan'a kötü bir kelime söylerken ağzımı kapatırdım ki söylemeyeyim. Aslında kararsızlıklar da böyle bence. Tam bir kelimeyi söyleyecekken onu kesiyoruz, başka bir kelime söylüyoruz mesela. Yani orada e, bir de mesela kararsız olan evet,
Buna gel git de deniyor değil mi? Mesela Medcezir, denizdeki Medcezir. O gel gitler birçok şeyi etkiliyor ve birçok şeyin e, hareketlenmesine veya duygularının değişmesine sebebiyet veriyor.
evet, Evet, kesinlikle. Ve çok güzel bir yere değindin Ferda abla. Gel git. Gel git nasıl oluşur? Dolunayın yörüngesine göre. Yani ay bize e, ne, ne kadar yaklaşıyorsa ve nereye geliyorsa dolunay, ona göre gelgitler oluşur mesela deniz kenarlarında. Ve aslında ayın bile dünyadaki sirayeti bu kadar önemli. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Hani Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlarını toplamasın diyor ya. E, çevrendeki beş kişinin toplamı gitsin gibi bir şey demiyor mu?
Kur'an-ı Kerim'de demiyor. Kur'an'da demiyor onu. O insanların söylediği.
Ha tamam. Pardon.
<laughs> Kur'an-ı Kerim, ben bilmiyorum ya da yani öyle bir ayet hatırlamıyorum hiç.
<laughs> Ha, tamamdır. Ben bunu kimden duydum?
Güncel hayatta bugün çok şey söyleniyor ki makul de yani ortalama yaşadığın beş kişinin ortalamasını derken ne demek istiyor?
Felsefe öğretmenim söyledi. Evet.
İnsan etkilenen bir varlık. Hani Peygamberimizin o şey rivayeti gibi bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Evet. Ha sana kim olduğunu söyledim.
Beş tane arkadaşını söyle bana, seçimlerin ortaya çıkar.
Evet.
Hı hı, onun gibi.
Aslında öyle. Mesela ay nasıl dünyaya bir etki bırakıyorsa, mesela gel git gibi, bizim çevremizdeki insanlar da bize etkiler bırakıyor.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Mesela bazen hayatımızdan giden insanlar da bizim için kararsızlık sebebi olabiliyor. Yani çok insan gidiyor hayatımızda ama anıları mesela bizde kalıyor. İnsanları unutmadığımız için aslında bizden gittiklerini kabullenmediğimiz için, unutmadığımız için o şeyde kalıyoruz, sirayetinde kalıyoruz diyeyim.
Peki merkeze onları aldığımız için olabilir mi?
Kesinlikle öyle.
Hani
Bence merkeze onları almak değil de mesela e, ben bir yerde okumuştum. Yani gemiyi sevmiyor aslında. Geminin geri dönebilme ihtimalini seviyor diye.
hı.
Aslında merkezde yine biz varız. Yani on, o insanla yaşadığımız güzel anılar vesaire, bunlara odaklanıyoruz ve diyoruz ki ben onunla mutluydum. Ama o seninle mutlu olmayabilir ve bunun için gitmiş olabilir.
Veya tek mutluluk kaynağı o değildir.
Evet ve bunu senin görmen gerekiyordur.
Yani şimdi hiçbir hani şey diyor ya, güzel bir söz var. Ee, şu mezarda yatanlar var ya diyor. Onların hepsi ben olmadığımda hiçbir şey olmayacak diyenlerle dolu diyor. Ama dünya devam ediyor diyor. Şimdi bazen insan birlikte yaşadığı insanı merkeze alıyor veya kendisini başkasının hayatında merkezde sanıyor.
Evet.
Çok etkilendiğim bir şey vardı. Ee, sen yaşlardayken okuduğum bir kitap. Sen yaşlarda böyle biraz daha şey oluyoruz ya, kızdığımızda hayattan vazgeçmek, çekip gitmek, böyle hep o tarz tepkileri veriyoruz. Babasından yeterli ilgiyi görmeyen kız diyor ki, babası balık tutmaya meraklıymış.
Hı hı.
Yeterli ilgiyi görmediği için diyor ki, intihar edeceğim, gününü görsün, bundan sonra ona hayatı zehir edeceğim diyor.
Bunu ben de çok yapardım.
Gidiyor, int- Gidiyor ve intihar ediyor. Babası üç gün ağlıyor. Dördüncü gün yeniden balık tutmaya devam ediyor.
Aa.
Şimdi neden? Çünkü biz hayattaki varlık nedenimizi babaya bağlamışız. Varlık nedenimizi anneye bağlamışız. Varlık nedenini eşimize bağlamışız ve çocuğumuza bağlamışız. Tabii ki onlarla bağlanmak güzel ama bağımlı olmak başka hani başka kulvarlara, başka okyanuslara açılmanın önünde engeldir.
Ya.
Yastığım olmazsa yatamam, annem olmazsa uyuyamam, şöyle olmazsa şunu yapamam diyen kişi bağımlı bir kişidir. Ve bunlardan kurtulabilmemiz için sana biraz önce tavsiye ettim ya içeride Muhteşem Münazaracılar diye filmde.
Hı hı.
Münazaracılar Harvard Üniversitesi'ndekilerle münazaraya hazırlanırken hocası şunu söylüyor. Arkanızda kim var? Diyor ki Tanrı var. Tabii onlar Tanrı dedikleri için. Peki diyor rakibiniz var mı? Hayır diyor. Çünkü eğer sen Harvard Üniversitesi'ndekileri rakip olarak kabul edersen işini onlara göre hazırlarsın. Ama ben rakip kabul etmiyorum, ben işimi en güzel şekilde yapmaya odaklanıyorum dediğinde o zaman işini daha rahat yapıyorsun.
Evet.
Diğer türlü rakibe göre şekilleniyorsun. O şöyle yapacak, ben böyle yapacağım. Hani aksiyona reaksiyon.
Evet, aslında öyle. Ben şöyle bir örnek vereyim. Mesela sudan örnek verelim. Su e, çok özgür bir varlık bence. Yani bir yere şekil alabilme özelliğine sahip ama şekil almak istemez. Denizler gibi yani. Kendince bir şekilde devam etmek ister. Ama mesela biz onu bir kabın içine koyuyoruz. Aslında o kabı kabul ettiği için o şekli alıyor. Senin söylediğin gibi yani. Onları rakip olarak kabul ederse gerçekten onlara özgü şekiller alacak.
Hı hı.
Bundan ötürü de belki de kaybedecek. Şimdi şöyle ki insanlar mesela ben bir yol çizdim diyorlar. Ben yol çizdim ve bu yolda devam ediyorum. Ben yol çizmek kavramını pek e, sevmiyorum. Çünkü aslında bir yol çizebilmek için bir amacının olması gerekiyor. Yoluma göre gidiyorum. İşte yol bizi nereye götürürse, rüzgar nereye bırakırsa tarzında konuşan arkadaşlarım var. Ve bir amaca bağlı değiller. Amaca bağlı olmadığın sürece aslında o çizdiğin yol senin için kararsızlıklarının ve dayanık dayanıklılığının az olduğunun göstergesi diyor Franz Kafka bir kitabında. Ve gerçekten bu benim için de önemli. Kararsız insan yol çizemez. Yol çizdiğine inanır, kendini de ona inandırır, çevredekilerini de inandırır ve o yolun sonuna gittiğinde aslında bir hiç olduğunu görürsün. Hem o kendi görür hem de insanlar. Hatta bazen insanlar ondan önce görüyor.
Kur'an-ı Kerim buna sırat-ı müstakim diyor.
Evet.
Bir gün Peygamberimizin eline bir çubuk alarak işte çöldeki kumda iki nokta ve iki nokta arasında düz çizgi çiziyor. Ve diyor ki bu Allah'ın yoludur, sırat-ı müstakim, düpdüzgün yoldur.
Hı hı.
Ve yanına zikzaklar çiziyor. İşte bu zikzaklar da sizi o düzgün çizgiden uzaklaştıran arzu ve isteklerinizdir diyor.
Nefis yani.
Yani arzu ve istekleriniz noktasında yürüdüğünüzde ne yapıyorsunuz? Sırat-ı müstakimden uzaklaşıyorsunuz. Mesela sirkte şey çok önemlidir değil mi?
O cambazlar ipin üstünde yürüyorlar ya, denge çok önemlidir ve çok hassas yürürler.
Denge üzerinde.
Çünkü bilirler ki o bir an ayaklarını oraya koydukları dengesiz adım onları aşağıya düşürecek.
Evet.
İşte bunun için Müslümanın o sırat-ı müstakimde yürürken Allah'ın kendisine çizmiş olduğu rota çok önemlidir. Oradan birazcık yalpaladığında tekrar direksiyonu kıramama ihtimalim var. Yani fıtraten Müslüman olarak yaratılan çocuklar ya da işte biz insanlar fıtratımız Allah'a itaate müsaitken şeytanın yoluna kaymamızın altında yatan sebep ne? O zikzakları çizerken hani bir yalpala diyorsun, uçurumdan aşağı gidiyorsun ya, bu tehlikeleri yaşamak. Mesela onun için iman sahibi olan insanın şüphe taşımasına Allah izin vermemiştir.
Evet.
İman eden, hani ben onun için sana dedim Müslüman kararsız olur mu? Ben Müslümanım, Müslüman oldum. Artık bu saatten sonra ne yapacağımın teslimiyetini belirlemişim. Ben de Allah'a teslim olmuş bir insanım, Müslümanım ve dolayısıyla bu doğru mudur acaba, bu yanlış mıdır acaba, bunu yapsam mı acaba, bunu yapmasam mı gibi bir polemiğim yok.
Hı hı. Hı.
Hani oruç tutsam mı acaba, tutmasam mı acaba? Yok böyle bir polemiğim çünkü tercihimi yapmışım.
Evet.
Namaz kılsam mı acaba, kılmasam mı? Neyle polemiğe gireceğim? Hangi tartışmaya gireceğim?
Kılman gerekiyor.
Allah'la mı tartışacağım?
<laughs> Evet.
Şu an kılmak istemiyorum, kusura bakma Rabbim. Şimdi kılacağım Allah'ım, canım istedi falan. Bu, bu, bu kararsızlık kötü işte aslında.
Evet, bu kötü bir kararsızlık gerçekten. Aslında kararsızlık Allah'ın e, çok yemin ettiği bir şeylerden birine de çok engel oluyor. Mesela asra yemin olsun ki diyor, insanlık ziyandadır diye devam ediyor. Aslında kararsızlık bence insanın yaşayabileceği en büyük zaman kaybı. Çünkü göz göre göre kendince zaman kaybı yaşıyorsun. Mesela dediğin gibi namaz kılsam mı kılmasam mı? Böyle bir kararsızlık, evet, böyle bir yaş- kararsızlık yaşayan insanın gerçekten zaman kaybı çok oluyor ve bundan ötürü de aslında ziyandadır kelimesine tam oturuyor Kur'an-ı Kerim'deki.
Ya kılmayacağım de ya kılacağım de. <laughs> Rahatla. Şöyle, şöyle bir cümle var. Ben bazen o cümleyi olumlamaya gidiyorum. Bazen olumlu, kararsız kalıyorum değil. Bazı yerlerde olumlu e, tesir ediyor. Bazı yerlerde olumsuz. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diyor ya.
Evet.
Bilmiyorum duydun mu bu sözü? Mesela şöyle bir şey. <clears throat> Bazen hani münafıklar niye toplum için zararlı insanlar? Bir türlü ne olduklarına karar veremedikleri için. Senin yanına geliyor, sendenmiş gibi davranıyor. Karşı tarafa geçiyor, onlardanmış gibi davranıyor. Bu tarz insanlar dünyanın dengesini bozan insanlar. Ama birisi dese ki ben kafirim, tamam kafirin eylemi de bellidir, düşüncesi de.
Yeri belli.
Birisi dese ki ben Müslümanım ve Müslümanın da yeri bellidir. Yalan söylemez, ihanet etmez, şunu yapmaz, bunu yapmaz.
Hem Müslümanmış gibi davranıp hem kafirlerin amellerine <clears throat> özenen insanlar doğrulara her zaman çok zarar vermişlerdir ki yalancılar da bunu istemezler.
Evet.
Kafirler bile iki arada bir derede kalmış insanı istemezler. Çünkü o satın alınabilen bir insan ya. Bugün ben veririm, ben satın alırım onu.
Yarın başkası verir.
Yarın, yarın bir başkası verir, o satın alır.
Evet.
Bu insanla mesela nasıl yola çıkmayı hayallersin? Ya da işte mesela biz seninle bir iş yapıyoruz. İşte Azra bugün heveslendi yapıyorum diyor. Haftaya diyor ki ben gelemeyeceğim. Bugün canım istemiyor diyor.
Ben bunu yapmıştım.
Bir dur. <laughs> Hemen deşifre etme.
<laughs>
Veya ben yapıyorum. Seni heveslendiriyorum falan. Başlayalım edelim diyorum. Sonra diyorum ki tamam artık diyorum ve karar, karar bozuyorum.
Evet.
Şu söz de çok güzeldi. Bak not, notların arasından ırmak ortasında at değiştirilmez.
Evet. Çok önemli bir şey bu.
Hı hı.
Aslında kararsızlıkla alakalı konuştuğumuzda senin söylediğin söz bu arada şey, ben bunu not aldım. İnsanı sadece kararsızlık yol, sadece kararsızlık yorgun düşürür. Her türlü çaba insanı özgürleştirir. En kötüsü bile hiçbir şey yapmamaktan daha yararlıdır demiş.
Hı hı.
Adamın adını unuttum. <laughs> Stephen Zweig gibi bir şeydi.
Hı. Hı.
Yanlış hatırlamıyorsam bir yazar kendisi.
Doğru.
Ve gerçekten insanın sadece kararsızlık değil de yorgun düşürdüğü kesin. Ve e, bazen öyle yol ayrımlarına giriyoruz ki hayatımızda bir iyisi var, bir de tamamen kararsız olacağımız yer var. Kararsız olmaktansa kötüsünü seçmek. Senin dediğin gibi aslında. Yani münafık olacağına kafirim de kurtul gibi bir şey.
Sen de kurtul, insanlığın yakasından da düş.
Hem, hem biz de kurtulalım, <laughs> evet. Hem de biz kurtulalım demek gibi aslında. Kesinlikle bu konuda sana katılıyorum. Evet. Uyarımız geldi.
<laughs> Sen notlarını aktar.
Evet. Şimdi ben özellikle bu cümleyi seçtim. Çünkü benim için önemli. Ve bunu bugün bu şekilde bitirmek isterim. Şimdi bir toparlayayım. <clears throat> Hayatımızda insanlar bir şekilde girip çıkabiliyor. Bunlar bizim kararlı olmamız ya da kararsız olmamızla alakalı olabiliyor. Ya da bir olay yaşıyoruz geçmişten ya da bugünden. Yarın da bir olay yaşayabiliriz. Şu an bile bir olay yaşayabiliriz. Bunların bizi kararsızlığa götürmesi aslında bizim kendimizi tanımadığımız ve kendimizi tanıma yolunda adımlar atmadığımız anlamına geliyor. Kendini tanıyan hiç kimse kararsız olmaz bence. Kararsız olduğunda da tek sığınacağı yer zaten belli. Allah kapısını kimsenin üstüne kapamıyor. Bundan ötürü de dualarımız bizimle. Ben hep
Allah çok kararlı diyebilir miyiz? <laughs> Ayet.
ben derim ya, bilemem yani kendim.
Hayır hayır. Ayette Allah diyor. Allah vaadinden dönmez diyor.
Evet.
Yani şunları şunları yapacaksa, şunları şunları yapanları cennete koyacağım derse, ya Allah bizi cehenneme atarsa gibi bir tereddüt olmaz.
Sözünden dönmez diyor. Doğru. Evet. Yok. Evet. Ya da ben namazlarımı kılmadım, oruçlarımı tutmadım. Müslüman adın altında Müslüman olmadım. Cennete gideceğim ben demem.
Hı.
Hatta bir şüphe duyarız. Herkes içinde zaten cennete gidecek miyim acaba diye bir şüphe duyduğunda başlıyor bu kararsızlık eylemleri. Ee, kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur demiş Ahmet Kaya. Gerçekten su akıp yatağını buluyor. O yüzden bir şekilde her şeyi kendimiz halletmek yerine bir kısmını da Allah'ın bize çizdiği yola bıraksak daha önemli. Ve ben senin söylediğin bir kelimeye, şey, e, örneğe değinmek istiyorum. Peygamber Efendimizin çizdiği yolla ilgili. Zikzaklarla çizdiğimiz yollar. Aslında biz Allah'ın yolunu çok uzatıyoruz. Öyle yapsam yanlış olur mu, şöyle yapsam yanlış olur mu diye.
Hakikat gayet yalın.
Evet, gayet yalın. Aslında yolu uzatıyoruz. Bu da bir zaman kaybı ve Allah zaman kaybeden insanları sevmez. Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar diliyoruz.